C. Öldükten sonra dirilmek. Kıyamet koptuktan sonra her şey yok olacak, Allah'tan başka hiçbir canlı kalmayacaktır. Evren bir süre böyle bomboş kaldıktan sonra Allah İsrafil aleyhisselamı yaratacak, ikinci kez sura üfürmesini kendisine emredecektir. İsrafil aleyhisselam ikinci kez sura üfürünce bütün yaratıklar yeniden dirilecek, kabirlerinden kalkıp mahşer yerinde toplanacaklardır. Buna öldükten sonra dirilme denir. Hesap, sual, mizan, sırat, cennet ve cehennem bundan sonradır. İşte bu yeniden diriliş ile başlayan ve sonsuza kadar devam edecek olan zamana ahiret günü denir. Ahiret gününe iman etmek, bunlara inanmak demektir. Bunların hepsi haktır, hepsi olacaktır. Öldükten sonra dirileceğimizi aklımız almıyor diyenler vardır. Bunlar dünyaya nasıl geldiklerini düşünmemişlerdir. Hiç yokken bizi yaratan Allah, öldükten sonra tekrar diriltmeye kadirdir. Kur'an-ı Kerim, öldükten sonra diriltmenin hiç yokken var etmeye nispetle daha kolay olduğunu bildirmektedir. Gerçi kolaylık ve zorluk bize göredir. Allah için bunlar söz konusu değildir. Onun bir şeye sadece ol demesi yeterlidir. O hemen oluverir.